Gençler merhaba. Ee, bugün permütasyona devam ediyoruz. Yani en son örnek dokuz çözülmüştü. Şimdi örnek ona devam edelim. Bakalım ne diyor? A kümesinin sıfır, bir, iki, üç ve dört vermiş. Kümesin elemanlarıyla ilgili rakamları farklı. üç basamaklı. Ne istiyor? Kaç farklı doğal sayı yazabilir? Şimdi üç farklı, üç basamaklı istiyor ya. Siyahla yazalım. Şimdi sıfır var. sıfır olma durumundan dolayı iki ayrı durum olarak inceliyorum. sıfır, üç basamaklı bir sayı için başa gelebilir mi? Gelemez. Sona kesinlikle ben sıfırı koyduğumu düşünelim. Yani buraya bir ihtimalle bir şey koyuyorum değil mi? sıfırı koydum. Geriye kaç tane elemanım kaldı? dört. O dört elemandan herhangi birini koyabilirim. Sonra rakamları farklı dediği için, tamam mı? Şimdi sıfırı koydum. O dört elemandan bir tanesini daha işte biri koydum diyelim. Sonra kaç tane kaldı? üç tane elemanım kaldı. Burada toplam dört, üç, on iki durum varmış. Şimdi devam ediyorum. Sıfırın olduğu durumları yazdım mı? Yazdım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? <clears throat> Ne yapacağız? Ee, başa sıfır gelmiyor. Hiçbir şekilde başa sıfır gelmeyecek değil mi? O zaman şu diğer dört taneden biri başa gelmesi gerekiyor. Devam ediyorum. Şimdi artık sıfır gelebilir mi? Gelebilir. Diyelim ki biri koyduk. E, iki, üç, dört ve sıfır var. E tamam. dört gelebilir dedim. <clears throat> Sonra ne yapacağız? E, ikiyi kullandık. Şimdi kaç tane rakam kaldı? sıfır, üç ve dört. üç tane kaldı mı? Kaldı. dört, dört, on altı, üç, kırk sekiz. Topladım altmış yaptık. Devam ediyorum. Kaç farklı çift sayı yazılır? Çift sayı olma durumu ne? Çift olma durumu sonun sondaki ifadenin, yani sondaki rakamın sıfır, iki veya dört olması. Şimdi o hepsini sildik. Neyse şimdi biri tekrar yazarız. Kaç farklı çift sayı dediğine göre sıfırın olma durumu neydi? Hep iki durumda inceliyordum. Sona kesinlikle sıfır olsun. Burası kesinlikle sıfır olursa, değil mi? Şimdi bunu birazdan tekrar yazarız. sıfır olursa başa ne gelebilir? dört, üç, iki, birden biri gelebilir dedim. E dördü yazdım. Tamam mı? Şimdi devam ediyorum. Ee, ne gelecek? Diğer biri kullandığımı farz edelim. O zaman iki, üç ve dört. Yani üç tane durumum var. dört kere üç, on iki buradan geldi. Tamam mı? Şimdi sıfırı kullandım. sıfırı kullandıktan sonra sona hangi rakamların gelmesi gerekiyor? iki veya dördün gelmesi gerekiyor değil mi? Şimdi iki veya dörtten şuraya yazalım. iki, dört. İkisinden birini kesinlikle koymam gerekiyor. Başa yine sıfır gelemez değil mi? sıfır gelirse çünkü üç basamaklı bir sayı olmaz. Diyelim ki ikiyi kullandık. sıfır da gelemez. Çünkü sıfırı kullanırsan iki basamak, üç basamaklı bir sayı olmaz. Kaç tane durum var? bir, üç ve dört. Bu üçünden herhangi birini koymam gerekiyor değil mi? Tamam.
Devam ediyorum. Şimdi bu üçünden herhangi birini koydum. Artık sıfırı da koyabilir miyim? Koyabilirim. Şimdi sıfır dahil. İşte e, ikiyi kullanmıştık. bir de kullandık diyelim. üç ve dört kaldı değil mi? sıfır, üç ve dört. Kaç tane durum var? üç tane durum da burada var. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz. Topladım. otuz yapmış oldum. C'ye bakıyorum. üç yüzden küçük kaç farklı tek doğal sayı yazabilir? Şimdi üç yüzden küçük diyor ya. Şimdi yazalım. üç basamaklı bir sayıydı. üç yüzden küçük olmasını istiyorsam baştaki ifadelerim kesinlikle, şu kümeyi şuraya bir daha yazalım. sıfır, bir, iki, üç ve dört. Kesinlikle neyden başlaması lazım? sıfır, bir, iki değil mi aslında? Ama sıfır başa gelemeyeceği için şimdi ayrı ayrı durum olarak inceliyorum. Diyorum ki işte e, sıfır sona gelebilir. Ondan sonra sıfır e, ortaya da gelebilir. Ama şimdi tek doğal sayı dediği için burada hangileri tek? bir ve üç tek mi? Tamam. Şimdi ayrı ayrı inceleyelim. bir burada olsun. Kesinlikle biri buraya koyabilir miyim? Koyabilirim. Şimdi biri koyduktan sonra şöyle göstereyim, ay karışmasın. Başa sıfır gelemez. O zaman biri koydum, sıfır gelemez dedim. Kaç tane durum var? iki, üç ve dört. Ama ne istiyor benden? üç yüzden küçük olmasını istiyor. üç yüzden küçük olmasını istiyorsam, tamam mı? Ne yazabilirim? iki yazamaz mıyım? Çünkü üç yüzden küçük olacak. E, iki yazabilirim. E, bunu da yerine yazamaz mıyım? E, yazabilirim. Kaç tane durum oldu farklı? iki farklı durum oldu mu? Oldu. Devam ediyorum ya da şöyle de diyebiliriz. Pardon. Şimdi biri buraya koydum ya. E, sıfır başa gelemeyecek. bir gitti, sıfır gitti. üç yüzden küçük olmasını istiyorsam dört olamaz. Değil mi? dört olamaz. Çünkü dört yüz büyük bir sayı olur. E, üç ile başlarsam üç yüz bir yine üç yüzden büyük bir sayı. Sadece neyi koyabilirim? ikiyi koyabilirim. O zaman burada da bir tane seçeneğim var. Sadece ikiyi koyabilirim dedim, değil mi? Şimdi artık sıfırı koyabilirim. biri koydum. sıfır, bir, iki, üç, dört. sıfırı koyabilirim artık. biri koymuştum. biri çıkartıyorum. Ee, ondan sonra dördü koyabilir miyim? E, koyabilirim. üçü koyabilir miyim? E, koyabilirim, değil mi? E ne oldu o zaman? sıfır, dört, üç. Bu üç taneden bir tanesini seçeceğim. E, burası üç oldu mu? Oldu. Şimdi devam ediyorum. Şöyle bir çizgi çekelim. Sonra üç gelebilir mi? Gelebilir. Değil mi? Çünkü yine tek yapar mı? Yapar. Şimdi sonra üç gelebilir. sıfır, bir, iki, üç ve dört. Sonra üç koydum mu? Koydum. üç artık eliyorum. Başa sıfır gelme durumu var mı? Yok. Başa kesinlikle sıfır gelemez, değil mi? sıfır gelemez. E, üç yüzden küçük olmasını istiyorsam dört gelebilir mi?
dört de gelemez. Sadece bir ve iki yani iki durum gelebilir değil mi? Artık sıfır gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü artık <clears throat> ortadaki rakamdayız. sıfır gelebilir. Diyelim ki biri kullandık. iki gelebilir ve dört gelebilir dedim. üç tane farklı durumum var dedim. iki kere üç altı. bir çarpı bir daha yine altı yapar. altı buradan, üç durum da buradan toplam dokuz tane doğal sayı yazılabilirmiş. E, baştakini yanlışlıkla bir silmiştik. Onu tekrar edelim. Kaç farklı doğal sayı yazılabilir diyor. Sadece başa durumun sıfırın gelmeme durumu var değil mi? Başa sıfır gelmeyecek. E, ne yaptım? Buraya e, sıfır gelmeyecekse bir, iki, üç, dörtten herhangi biri gelecek. Artık sıfır gelebilir dedim. Yine dört tane durumum var. Şimdi iki tanesini kullandığıma göre toplam kaç tane? beş tane. iki tane kullandım. üç tane kaldı. Bu da kırk sekiz yapmış oldu. Tamam mı? Devam edelim şimdi. Örnek on bir ile. Ne diyor? Bir anaokulu sarı renkli küplerden oluşan dört basamak bir oyuncağın en e, üst basamağında bulunan bir çocuk şekilde gösterilen mavi renkli minderlerden herhangi birine ulaşmak istemektedir. Tamam. Bu çocuk ilk üç adımda bulunduğu küplere ortak ayrıta sahip olan bir basamak aşağıdaki küplerden herhangi birine, son adımda ise bulunduğu küpe ortak ayrıta sahip olan minderlerden herhangi birine zıpladı. Tamam, anladım. Yani adım adım. Buradan buna zıpladı. Buradan böyle gidebilir. Sonra buradan böyle gidebilir. Buradan böyle gidebilir. Aynı şekilde buradan böyle, buradan böyle gidebilir gibi devam edeceğiz. Tamam. Buna göre bu çocuk minderlere kaç farklı yoldan ulaşabilir demiş. iki bin on sekiz T Y T sorusuymuş, sınavda çıkmış. Şimdi çok basit bir şey söyleyeceğim size. Hepinizin bildiği bir şey var. Ayrı ayrı adım adım gidecek ya bu ağaç şeklinde değil mi? Hepinizin bildiği şey ne? Binom. bir, iki, üç, dört, beşinci adım. Şimdi ben binom açılımında ayrı ayrı A şeklinde yazabiliyor muydum? Yazabiliyordum. bir yazıyordum. Sağ ve sola hep ne yazıyordum? bir. bir. Bu ikisini topladım ne? iki. Sonra ne yazıyordum? bir. Yine en başa bir yazdım. Bu ikisini topladım ne? üç. Bu ikisini topladım ne? üç. Sonra ne yazdım? bir. Devam ediyorum. Sonra bir yazdım. Bu ikisini topladım ne? dört. Bu ikisini topladım. altı. Bu ikisini topladım dört. Sonra ne yazdım? bir. Kaç adımım vardı? bir, iki, üç, dört, beşinci adım. bir, iki, üç, dört, beşinci adım. Yani ben bir, dört artı altı artı dört artı bunu toplarsam, tamam mı? Daha düzgün bir şekilde, güzel bir şekilde yazalım. bir, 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 iki, bir, bir, üç, üç, bir, bir, dört, altı, dört, bir. Burası altı. beş adımda geldiğime göre beşinci adımım bu. Bu birinci adım. Bu ikinci adım. Bu üçüncü adım. Bu dördüncü adım.
Bu da beşinci adım. Buradan sayarak da aslında aynı şey yapabilirdik. Birinci adım. Sonra tekrar buraya geldim. Buraya gelebilirim. Buradan buraya, buradan buraya gelebilirim. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya diye düşüne düşüne gelebilirim. Ama aslında bu binom açılımını söylüyor. Binom açılımında beş defa açılması gerektiğini söylüyor. E beş defa açılma ne oluyor? bir artı dört artı altı artı dört artı birden burası on, on dört, on beş, on altı yapmış oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu binom açılım sorusu aslında iki bin on sekizde sorulmuş. Buna benzer sorular yine tabii ki karşınıza çıkabilir. on iki. dört farklı oyuncak beş tane çocuğa dağıtılacakmış. Buna göre kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Şimdi herhangi bir şartım var mı? Yok. Yani ben beş çocuğa bu dört oyuncaktan herhangi birine hepsini verebilir miyim? E, verebilirim. beş tane çocuk. bir, bir, iki, üç, dört, beş tane çocuk var mı? Var. Şimdi ben bunu ayrı ayrı verebileceğim için ne yapabilirim? Ne dedim? Bu beş çocuk var. beş çocuğun dördüne verebilir miyim? beş çocuğu, beş çocuğun beşini bir bana herhangi bir oyuncağa verebilirim. Sonra baktım. Yine o beş çocuğun beşine bir şartım olmaya göre yine oyuncak verebilir miyim? Verebilirim. Aynı şekilde diğerlerine de verebilir miyim? Verebilirim. Kaç tane beş? bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş üzeri beş şeklinde verebilirmişim. Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyorum. B şıkkıyla her çocuğa en çok bir oyuncak, en çok bir oyuncak verebilirim diyor. Şimdi en çok bir oyuncak verebilirsem benim ne yapmam lazım? <clears throat> Şimdi kaç tane oyuncak vardı? dört tane oyuncak vardı. En çok beş, dört. Ha, şimdi gençler az önce bak şunu demişiz. beş tane, dört, beş çocuk var ama dört oyuncak verebiliyorum değil mi? O zaman bu boş kaldı. O zaman ne olacak? Kaç tane kişiye verebileceğim? beş, dört çocuğa vereceğim. beş üzeri dört şek, beş üzeri dört şeklinde yazabilirim. Şimdi diğer soruya bakalım. Her çocuğa dört, dört farklı oyuncak okuyunca aklıma geldi. Her çocuğa en çok bir oyuncak verilmek şartıyla kaç farklı şekilde dağıtabilir dedim. iki, üç, dört, beş tane. beş çocuğumuz var mı? Var. Şimdi ben birincisine bu dört oyuncaktan herhangi birini verebilir miyim? Verebilirim değil mi? Yani o beş, beş kişiden herhangi birine verebilirim değil mi? beş çocuktan herhangi birine bu oyuncaklardan birini verebilirim. Tamam. Şimdi ee, en çok bir oyuncak verebiliyorum ya. En çok bir. Yani hepsine bir tane vermem gerekiyor. Şimdi e, kaç tane oyuncağım kalmış oldu? Yine kaç kişiden? dört kişi kalmış oldu mu? Bu dört kişiden birine vereceğim. Sonra kaç kişi? Bu dört kişiye vermiştim. dört kişiden birine verdim. E şimdi üç kişi kaldı. üç kişiden birine vereceğim. Şimdi kaç kişi kaldı? iki kişi. iki kişiden birine vereceğim. E oyuncak zaten bitti. <clears throat> Zaten çünkü dört oyuncağım vardı. E ne oldu bunların çarpımı da? beş kere dört yirmi. yirmi ile üç çarpımı altmış iki, yüz yirmi elde etmiş oldum. dört tane oyuncak olduğu için dört adıma kadar ilerleyebiliyorum. Beşinciye oyuncak verememiş olduk. Tamam mı? Örnek on üç.
Şimdi ne diyor? beş cevap seçenekli on sorudan oluşan bir deneme sınavında cevap anahtarı yazılacaktır. Soruların doğru cevapları seçenekleri rastgele dağıtılacaktır. Kaç farklı cevap anahtarı oluşturabilir? Bak kaç farklı? Herhangi bir şartım var mı? Yok. Ne benim? A. Şöyle bir yazalım. A, B, C, D, E. A, B, C, D, E yazalım. B, C, D, E. A, B, D, E. A, B, C, D, E. Şimdi herhangi bir şartım var mı benim? Hayır. Sadece burada istenilen kaç farklı cevap anahtarı oluştuğu. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi e, bu beş e, cevap, beş tane cevap var ya. Her biri mesela birincisi A olabilir mi? Olabilir. İkincisi A olabilir mi? Olabilir. B, C, D fark ediyor mu? Hayır. O beşinden herhangi biri ol- olabilir değil mi? Kaç tane sorun var? on tane sorun var. beş, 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 bla bla bla. beş çarpı beş şeklinde ilerleyecek mi? Evet. Yani her birine istediğim şıkkı verebiliyor muyum? Verebiliyorum. O zaman ben bunu beş üzeri kaç tane soru vardı? on. beş üzeri on şeklinde oluşturabilir miyim? beş üzeri on şeklinde yazabilirim dedim. Şimdi ard arda gelen her üç sorunun cevabı birbirinden farklı olmak üzere. Bak ard arda üç tane soru birbirinden farklı olmak zorunda diyor. Şimdi birinci soruda herhangi bir şık olabilir mi? A, B, C, D, E olabilir. O zaman birinci soru için beş tane seçeneğim var mı? Var. Şimdi diyelim ki bak A'yı kullandım. Artık A'yı kullanamam. Şimdi B, C, D, E bunlardan birini kullanmam gerekiyor mu? Evet. Mesela B'yi kullanalım dedim. B'yi kullanıyorum şimdi. Kaç tane seçeneğim vardı? A'yı kullanamak için B, C, D, E dört tane seçeneğim var değil mi? Şimdi devam ediyorum. Şimdi A'da da gelen üç seçenek aynı olmayacak ya. A'yı kullandım. B'yi kullandım. Şimdi artık ne var? C, D ve E. Bu üçünden birini işaretlemem lazım değil mi? Yani üçünden birini işaretleyeceğim. Devam ediyorum. C işaretledim farz edelim. Şimdi artık ne? Ben arda arda gelen üç seçenek istiyordu. Yani şu, şu ve şu. Burada neyi? A'yı, bak burada B'yi kullanmışım. Burada C'yi kullandım. Artık <clears throat> ne kullanabilirim? B ve C'yi kullanabilir miyim? Hayır, kullanamam ama A'yı kullanabilirim. Çünkü A birinci sorudaydı. E kaç tane seçeneğim var? bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç tane var. Şurada yazalım. Hayır, şey oldu, fark etmiyor. Şimdi üç tane seçeneğim var değil mi? Diğer soruya geldim. B ve C'yi kullandım değil mi? B ve C'yi kullanabiliyordum. E, o zaman A'yı kullandığıma göre artık e, diğerine ne? B'yi kullanmıştım burada. Şimdi A'yı kullandığıma göre bundan öncekinde A'yı kullanamam.
E, C zaten burada, C'yi kullanamam. Ama artık B'yi ne yapabilirim? Kullanabilirim. Yani üçüncüyle devam edebilirim. Hep böyle devir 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 daim yapacak mı? Evet. O zaman kaç tane üç var? Ee, ilk iki soruda böyle yaptık. Diğer sekiz soruda hep üç olması gerekiyor. Şöyle diyelim. O zaman beş çarpı dört yirmi çarpı üç üzeri sekiz şeklinde yazılması gerekiyor. Bu sizi düşündüren bir soru. Yani bunu çözmenizi ben <clears throat> sizden bekliyorum aslında. Çünkü sadece şunu oluşturduktan sonra hepsini çözebilirsiniz. Sadece düşünmeniz gereken bir soruydu. Devam edelim örnek on dört ile. Şimdi ne diyor? Bir kumbarada üç tanesi beş T L ve dört tanesi on T L olan seri numaraları farklı. Bak burada seri numaraları farklı demek. Yani paralar birbirinden farklı demek. Tamam mı? Kafanız karışmasın. Buna göre bu paraların toplam yirmi beş T L'lik para kaç değişik biçimde oluşturulur? Şimdi yirmi beş T L'lik para için beş T L, tamam mı? Ve on T L. Şimdi yirmi beş T L'lik para için bir tane beş T L'lik, iki tane on T L'likten alabilir miyim? Alabilirim. Ee, üç tane beş T L'lik, e, iki tane de, hayır, üç tane beş T L'lik pardon. Bir tane de on T L'likten alabilir miyim? Alabilirim dedim. Şimdi yapmam gereken şey şu. Bu e, üç tanesi e, beş T L. Bu üç taneden kaçını seçeceğim ben? Bir tanesini seçeceğim değil mi? üç taneden bir tanesini seçtim. Devam ediyorum. dört taneden kaç tane seçmem lazım? iki. dört taneden ikili seçmem lazım ne? dördün ikilisi demek değil mi? Evet, dördün ikisi ne demek? dört çarpı üç bölü iki demek. Bunlar sadeleşir. altı olur mu? Olur. Burası ne? on sekiz. Şimdi bunun için bakıyorum. üç tanesi beş T L'ydi. E zaten üç tane vardı. Hepsini almam gerekmiyor mu? Evet, hepsini almam gerekiyor. dört taneden de bir tanesini, yani dört tane onluk vardı. Benim lazım, bana lazım olan bir tane onluktu. dört taneden bir tanesini aldığımda dördün bir, e, dördün birisi zaten dört yapıyor. Bu ikisine toplam durumu olduğu için toplam yirmi iki biçimde oluşturulabilirmiş dedim. <clears throat> Son sorumuza gelelim. Bugünlük bunu da çözüp burada bırakalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları ile en az iki basamağındaki rakamı aynı olan dört basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir demiş. Şimdi elemanlarım ne? bir, iki, üç, dört, beş ile bak en az iki basamağındaki rakamdı. En az. Yani üç basamağında aynı olabilir. dört basamağı da aynı olabilir. <clears throat> Diyor yani, tamam mı? dört zaten dört basamaklı istiyor. Şimdi yazdım.
bir, iki, üç, dört basamaklı. Şimdi tüm durum ne? Tüm hiçbir şartım olmadan tüm durum ne? beş tane elemanım var. Şu değil mi? beş, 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 beş mi? Ya tüm durum bu. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş, yüz yirmi beş kere beş altı yüz yirmi beş tüm durum. Şimdi ben tüm durumdan istenilmeyeni, tamam mı, çıkarırsam geriye ne kalır? İstenilen kalır değil mi? En az iki basamağındaki rakam aynı diyorsa hepsi aynı olabilir. En az iki diyor ya. Şimdi ben hiçbiri aynı olması, yani tamamen hepsi farklı olan durumu çıkarttığımda en az iki basamağındaki aynı olan kalır mı? Kalır. O zaman şöyle yapabilir miyim? Rakamları tamamen birbirinden farklı olmasını istiyorsam ne dedim? beş tanesini buraya yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. Şimdi ben birini kullandım. beşi kullandım. Geriye ne kaldı? dört tane kaldı değil mi? bir, iki, üç, dört. dördü kullandım. üç tane kullandım üçü. Şimdi iki tane kaldı mı? Kaldı. Burası ne yapar? beş kere yirmi, yüz yirmi. Şimdi tüm durumdan istenilmeyeni çıkarırsan istenilen kalacak değil mi? Ne yaptı? beş, sıfır, beş yüz beş, tamam, beş yüz beş farklı doğal sayı yazılabilirmiş arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar. Bir dahaki ders permütasyona kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın.